Merhaba arkadaşlar, Pardus Yolu kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün çok sorulan sorulardan bir tanesini cevaplayacağız. Belki bazılarına göre daha basit e, bir soru olmuş olabilir. Linux'a yabancı olanlar, e, Pardus'a yabancı olanlar için ise e, bir problem teşkil ediyor olabilir. Yorumlara çok bu soru geldiğinden dolayı bu konuda kısa bir video yapmaya tercih ettim. E, Pardus'a uygulama kuruyoruz. İşte Pardus mağazadan e, ya da uç birimden. E, mağazadan kurduklarımız zaten burada kaldır sekmesi var. Kaldırabiliyoruz. Fakat e, başka kurduğumuz uygulamaları nasıl kaldıracağız şeklinde soru soruluyor. E, Synaptic paket yöneticisi var e, biliyorsunuz. Buna girdiğimizde burada E, durumu tıklarsanız, yani bölümler vesaire değil, burada solda durumu tıkladığınızda kurulu olanların hepsi burada gözükecektir. E, bütün kurulu uygulamalar burada gözüküyor. Ben VirtualBox'ı kaldıracaktım. Hem onu da göstermiş olayım. VirtualBox'a giriyoruz. Kaldırma için işaretli diyoruz. Uygula diyoruz. Ve program, uygulama kaldırılıyor. Ee, bazı uygulamaları internet sitelerinden indirip deb paketlerini kuruyoruz. Bazılarını dediğim gibi Pardus mağazadan ya da Snap mağazadan ya da uç birimde kodlarla kuruyoruz. Ee, fakat kurulu olan bütün programları görmek isteyen arkadaşlar ve buradan kaldırmak isteyenler için e, Synaptic paket yöneticisine giriyoruz. Duruma tıkladığımızda burada kurulu olanların hepsi gözükecektir zaten. Buradan e, kurum kaldırma işlemini gerçekleştiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler.